Merhaba arkadaşlar. Bugün son aşamayı öğreniyoruz. Bakın şimdi bak, burada U harfi var ya. Böyle beyaza koyuyoruz. Böyle sağ yukarı. Alt, alt sağ. Alt sol. Sağ yukarı. Yukarı sol. İki kere. Sağ aşağı. Alt, alt sol. Sağ, sağ yukarı. Yukarı, yukarı, sağ iki kere. Sağ aşağı iki kere. Bakın şimdi hepsi U harfi oldu. Sadece bir tane oldu. Bakın şimdi olanı arkaya koyuyoruz. Sonra da böyle koyuyoruz. Sağ yukarı. Yukarı sağ. Sağ yukarı. Yukarı, yukarı sol. Sağ, yukarı sol. Sağ, yukarı sağ. Sağ, sağ yukarı. Sağ alt. Sağ aşağı. Yukarı sağ, sağ aşağı. Sağ aşağı. İki kere. Şimdi bir daha böyle oldu. Sağ, sağ yukarı. Yukarı sağ. Sağ yukarı. Yukarı sol. Yukarı sol. Yukarı, yukarı, sağ yukarı. Yukarı sol. Sağ yukarı. Yukarı alt. Yukarı, yukarı sağ. Sağ aşağı.
Yukarı yukarı sağ, iki kere sağ aşağı. Şimdi Rubik küpümüz oldu. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Bakın burada hiçbir tane U harfi yok. Şimdi birisini seçiyoruz. Bunu ben seçiyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi de böyle yapıyorum. Yukarı sağ yukarı. Alt alt sol. Sağ yukarı. Yukarı sağ iki kere. Yukarı sol iki kere. Şimdi de sağ aşağı. Sağ alt alt sağ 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 yukarı yukarı sol iki kere, iki kere sağ aşağı. Şimdi bir tanesi oldu. Hiçbir tanesi U olmadı. Bir daha yapıyor. Olanı öne koyuyoruz. Sonra sağ, hayır. Beyazı öne koyuyoruz. Bunu da yukarıya. Şimdi sağ yukarı. Sağ aşağı. Hayır, aşağı. Aşağı sol. Sağ yukarı. Yukarı sol iki kere. Sağ aşağı. Aşağı sağ. Sağ yukarı. Yukarı sağ, sol iki kere. İki kere sağ aşağı. Şimdi bakın burada hiçbirisi O olmadı. Şimdi böyle yapıyoruz. Hepsi U oldu. Sadece bu O oldu hepsi. O olduğunu arkaya koyuyoruz. Sonra da Sonra da sağ yukarı, sağ yukarı, yukarı sağ, sağ yukarı, yukarı sol, sağ yukarı, yukarı sol, sağ yukarı, yukarı sağ, sonra sağ aşağı, sonra sol, sağ, yukarı sağ. Şimdi de iki kere sağ aşağı. Bakın şimdi Rubik küpümüz oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Video bitmeden önce de size bir şey söyleyeceğim. Biz Suriye'ye gideceğiz. Ben Suriye'de orada video yapacağım. O da 5. küp. 5 ile 5 küp. Görüşürüz.